İyi akşamlar Bülent Usta. Başka bir video yapıyorum senin için, arkadaşlar için. Gördüğün gibi burada bir delik var bin dokuz yüz motorlarda, tamam mı? D olsun, dizel olsun, turbo dizel olsun, T D I olsun, burada delik. Bunu niye yapmış Volkswagen? Ee, krangın dönerken, çok dönerken oluşturduğu e, gaz için, e, hava için bu deliği yapmış. Bu deliği yukarıya kadar bir hortumla çıkarıyor. Çabuk içerinin çabuk basıncını düş-, düşürtmek için. Çünkü içeride öyle bir dönüş var ki türbülans diyoruz yani, dönüyor dönüyor dönüyor. Çok buhar yapıyor. Yağ buharı ve hava. Contaları, motor contalarını patlatmasın diye adam bunu yapmış. Tamam mı? Bu deliği. Şimdi gelelim bağlantı noktalarına, borulara. Bu T D I'nin borusu. Çok sorunlu bir boru. Hep kırılıyor. Tamam mı? Aynısı böyle. Hep yani çatlıyor. Buz gibi kırılıyor bunlar. Beş para etmez. Dünyanın parası bu boru. Beş para etmez. Bu modeli çıkardım. Bu bir dokuz dizel ve turbo dizel için. Ibiza için. Ibiza için adam İspanya'da bunu yapmış. Alüminyumdan. Tamam mı? Bundan bir tane var elimde. Onu da numune olarak tutuyorum. Çünkü hiçbir yerde bulamıyoruz. Bunu döktürmeye niyetim var Türkiye'de. O yüzden elimde numune olarak tutuyorum. Bu buraya takılıyor. Pardon. Böyle. Bunun klipsi de var. İş bitiyor. Tamam mı? Görüyorsun bak. T D I'nin boruları. Bunun, bu İspanya malı. Tamam mı? Bunun numarası A ile bitiyor. Bunun numarası G ile bitiyor. Tamam mı? Şimdi bu Alman malı. Buna da bunu yapmış adam. Plastik. Tamam mı? Lap diye oturuyor. Bunun klipsi var tabii. Bu parça şuradan kırılıyor. Tamam mı? Çatlıyor. Zaten bunun contası torik conta. Tamam mı? Dümdüz oluyor biliyorsun bak. Beş para etmez. Fıkır fıkır yağ atıyor. Tamam mı? Ya kırılıyor ya yağ kaçırıyor. Bu da biraz dandik bir parça. Ondan sonracıma gene aynısı. bin dokuz yüz motor için, turbo dizel için, dizel için. Tamam mı? Bu da G. Tamam mı? Bu T dört için bin dokuz yüz motor, dört silindir. Bu da iyi parça. Bu böylemesine takılıyor.
Buraya da bunu çıkardım kelepçesini. Buraya da kelepçe takıyorsun. Tamam mı? Hortum da zaten yumuşak. Hiç sorun yaratmıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi tercih olarak ben ilk başta bunu tercih ederim. Bu olmadı mı bunu takıyorum. Tamam mı? Veya bunu takıyorum. Anlatabildim mi? Ee, gaz e, klapelerine gelince bunun içinde klape var. Dikkat edilecek konu şu. T dörtte farklı. Tırtırlı. Golf üçte farklı. D T D'de. Tamam mı? T D I'de farklı. Bununki düz. Zaten bunun ufak bir çükü var. Bu giriyor motor üst kapağının, teneke kapağının üstüne. Anladın mı? Bunların pozisyonları aynı değil. Bunu seninle paylaşmak istedim çünkü bu dandik iş yani <laughs> dandik takıyor adam, buradan fıkır fıkır yağ kaçırıyor. Buradan aşağı iniyor kartere kadar. Tamam mı? Çok sorun yaşıyoruz bu tip parçalarla. Tamam mı? Ama e, gene de en iyisi bence alüminyumle bu T dördün borusu. Görüşmek üzere.